Şakir'in babası ve annesi aslan, kendisi aslan, kardeşi kedi ve dedesi kaplumbağadır. Bunun nedeni tam olarak bilinmemektedir. Kral Şakir, her gün macera yaşamayı çok sever. Sürekli insanların başına belalar açar. Ara sıra yaramazlık yaptığı da olur. Çok eski bölümlerden birinde uyur gezer olmuştur ve Profesör Mirket'in icatları sayesinde kurtulmuştur. Kral Şakir'in ailesinin bir adet köpek balığı arabası vardır. Arabayı Tosba Peyami'nin aldığı öne sürülmüştür ama kesin değildir, Remzi de almış olabilir. Kral Şakir, genelde babası ve babasının en yakın arkadaşı olan Fil Necati ile takılmaktadır. Fil Necati Kral Şakir'in okuduğu okulda hizmetli olarak çalışmaktadır. Fil Necati okulda olay çıkınca olaylara karışmaya bayılır. Kral Şakir'in kardeşi olan Canan okulun en zeki öğrencisidir. Kral Şakir size iyi günler diler.